Arkadaşlar geçen derslerde modellerimizi yerleştirmiştik. Bu derste ışıklandırma konusuna gireceğiz. Bunu yapmak için öncelikle spot ışık nasıl yapılır onu bir gösterelim. Konumuza da başlamış olalım. Bunun için şimdi şuradaki çimlerin yoğunluğu ve çiçeklerin yoğunluğu fazla olduğu için sahnemizi zorlayacağını düşündüğümden dolayı bunları seçip sağ tıklayarak papatyalarımız da burada. Bakalım papatyalarımızı gruplandırmamışız. Şöyle yapalım. Onun için şuradan Select by Name ile seçerek, evet gördüğünüz gibi şöyle şuraya PA harflerini yazarsak, hatta bir de PAP yazalım papatyanın. Şöyle papatya ile ilgili bütün seçenekler gelir. OK dediğimizde de seçilir. Şimdi bunları bir grup yapalım. Papatya grup diyelim. OK ve sağ tıklayıp Hide Selection yapalım. Sahnemizi daha kolay kullanılabilir hale getirelim. Ağaçlarımız için de aynı konu. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya spotlar yerleştireceğim. Ve şuranın altına da spotlar yerleştireceğim. Spot yapmak için de şöyle boş bir yere gelelim. Bir silindir çizelim. Silindirimizin yarıçapının 9-10 santim olması yeterli arkadaşlar. İzole edelim. Şöyle şu yükseklik segmentlerine ihtiyacım yok. Çıkardım bunları. Biraz daha yüksekliğini indirelim. 2 santim yeterli. Birazcık şu kenarlarını yumuşatmak için kenar sayısını arttıralım. Evet. Şimdi bunu Edit Poly'e çevirelim. Sağ tıklayıp Edit Poly'e çevirdikten sonra alt yüzeyini seçelim ve alt yüzeyini inset yapacağız arkadaşlar. Evet. Inset miktarının 1 santim olması yeterli gibi görünüyor. OK diyeyim. Insetlemiş olduk içeriye doğru. Şimdi bunu front görünümde bakın. Şimdi insetlediğim alan şu anda seçili. Extrude diyelim. Evet. İçeriye doğru mu dışarıya doğru mu? İçeriye doğru. -1 deyip klavyeden de yazabilirim. Şöyle bir extrude vermiş oldum. OK diyeyim.
Biraz daha içeri çekebilirim. Front görünümdeyim. Şimdi bunun içine bir tane de ne yapacağız? vray light materyal atacağız. Yani lamba atacağız. Şimdi bu lambayı atmak için de bakın. Şuradaki yüzeyi seçtim. Seçtikten sonra Shift ile şundan bir kopya daha çıkartıyorum. Shift'e basılı tutup Clone to Obje diyorum. Objenin ismi obje 01. Şimdi peki bu iç alanın kopyasını neden buraya çıkarttım? Bu başka bir nesne, bu başka bir nesne oldu artık. Şu nesnemi bak şimdi bu nesne farklı. Bu nesneme extrude vereceğim. Tabi buradan normal extrude veremezsiniz. Bu bir yüzey olduğu için face extrude vermeniz lazım. Bunun için de şöyle şuradan da amount değeriyle yükseltip şöyle bir kalınlık verirsiniz. Front görünüme geçelim. Tam bunun içine uygun bir tane daha nesne çıkarmış olduk. Amacımız buydu. Yani şu iç ölçülere uygun bir nesne çıkarmak. Front görünümde şunun tabii Affect Pivot Only deyip obje merkezini eski yerine getirmesini söylüyoruz. Şöyle bakın, evet. Şimdi bunu içine yerleştirebiliriz. F3 ile tel görünümden daha iyi göreceksiniz tam yerine yerleştiğini. Evet. Şimdi burada renkler karıştırmamak için şöyle rengi değiştireyim. İki farklı nesne var. Bu nesnelerden birincisi spotumuz, ikincisi ise spot ışığımız olacak. Bu spotun o zaman dış materyalini yapalım. Materyalini yapmak için de ne kullanacağız? Alüminyum kullanacağız. Şöyle şuraya alüminyum materyal, alüminyum diye yazalım. Standart. Tıklayıp şöyle vray materyal getirelim. Tabi alüminyum materyalini yapması en kolay. Difuze'unu siyah yapıp reflect'ini de arkadaşlar arttırıyorsunuz. Çünkü alüminyum ayna kadar parlayan, hemen hemen o kadar parlayan bir nesne. Yeterli bu kadar reflect. Sonuna kadar da getirebilirsiniz ama fark etmez. Refract geçirgenliği de zaten yok. Alüminyum böyle bir materyal. Hemen bu materyali alıp bunun dış tarafına sürükleyip atıyorum. Şimdi şunun iç tarafını yapalım arkadaşlar. Peki bunu yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bu bir nesne gibi parlayacak. Yani içi, yani spotun içi ne olur? Parlar, beyaz ışık saçtığı için parlayacak. O zaman bu nesne vray light materyal olmalı. Yani nesnemizi bir ışık kaynağına dönüştürmüş oluyoruz. Tabi sahnenin durumuna göre eğer ışık kaynağı kendini göstermezse arttırabiliriz ama şimdilik bir 30 deneyelim. 30 değerini deneyelim. Rengini de beyaz yapalım. Gördüğü gibi zaten beyaz. Alıp şimdi bu nesnemizi şunun içine atalım.
Evet. Attım şimdi bu nesnenin içine. Şu anda bizim bir spotumuz var. Ve bu spotun görünüşü de şöyle şu şekilde. İsterseniz biraz daha hani tarz olsun diye o kenarın etrafına loop deyip kenar çevresindeki bütün kenarların seçili olduğundan emin olduktan sonra şöyle bir artistik bir hareket yapabiliriz. Şöyle birazcık şöyle bunu yukarı çekerek şöyle bir şuralardan ovalmiş gibi bir izlenim verdirebiliriz. Evet. Şimdi bu spotumuzun hepsini alıp grup yapalım. Spot 1 diyelim. Spot 01 diyelim. Ve şöyle kalsın. Şimdi nesnemizi izolasyondan çıkaralım. Top görünümde alıp gerekli yerine yerleştirelim. Şimdi bunu şöyle ön taraftan da bakalım. Evet. Fena değil. Şimdi arkadaşlar vray Light materyalinin ne etki bıraktığını göreceğiz zaten render'da. Size başka bir ışık kaynağını daha öğreteceğim. Bildiğiniz üzere spot ışıkların duvarlarda ve yerde bıraktığı ışık hüzmesini biz şuradan nasıl modelliyoruz? Bakın onu da göstereyim. Böylece vray ies ışıkları konusuna da girmiş olacağız. V-Ray'e geliyorsunuz. Işıklar bölümünden vray, vray ies ışıkları diye seçiyorsunuz. Şimdi seçtikten sonra tabi bu sizin kaplamalarınızda da var. None deyip şuradan bu belirtilen bölümden bir vray ies ışığı atıyoruz. Bakın şurada bizim daha önce ayarladığımız ışıklarımız var. Tabi burada hangisini seçeceğinizi görmek için yani hangisinin ne etki bırakacağını denemeden göremezsiniz ama şöyle bazen daha önce render alınmış. Bakın mesela 1 numaralı ies ışığının etkisi burada hangi resimde ne olduğunu göstereyim.
Açıldı. Bakın duvarımızda böyle bir etki bırakacakmış 1 numaralı olan. 10 numaralı olan böyle bir etki bırakacakmış. 11 numaralı olan böyle sade bir etki bırakacakmış. 12 numara böyle. 13 numara böyle. Yani vray ies ışık tiplerinin nasıl etki bırakacağını görüyoruz. Şöyle sade bir şey seçelim. Şurada 11 numarayı seçelim o zaman. Gelip burada zaten None'a tıklamıştık. Burada ies ışık tipleri nerede olduğunu klasörünü belirleyip 11 numara veya 9 da seçebiliriz. Fark etmez. Şöyle seçtim. Seçtikten sonra arkadaşlar bir yere, herhangi bir yere bir şey gelmez. Siz şu anda elimizde şöyle şuradan aşağıya kadar boş bir yere yapayım, sonra taşırım. Çekiyorum. Ve şöyle düz bir şekilde bırakıyorum. Yani sürükleyip bıraktım. Evet. Şimdi bu bizim ışık tipimiz. Bu ışık tipini kendi yerine spotun altına getireceğiz. F3 ile daha iyi görürüz nerede olduğunu. Spotumuz neredeymiş? Şuradaymış. Evet. Front görünümü geçelim. Şimdi şu kaynağın başlangıç noktasını şuradan çok az yukarıda olacak şekilde ayarlayalım. Çok az dışında olacak ama arkadaşlar bakın şu dışında olacak. Şu olay, tıklayın şu kaynağa. Şöyle biraz dışında olacak. İçinde olmayacak. Tamam. Şimdi bu ayarlandı. Evet, görünüyor. Bakın şu bölümdeki spot ışığını ve ies ışığını şuradan şunların hepsi seçili olsun diyerek şunların hepsini alalım ve kopyalamaya başlayalım. Hatta bunu da ayrı bir grup yapabiliriz. Spot ve ies diye şöyle bir grup yaptım. Şimdi kopyalama işlemi yapabiliriz. Bundan başka 4 tane olsun dedim. Spotların yeri iyi görünüyor. Mesela şu kolonlar arasından şu spotun görünmesini istedim. Bir de şu spotun böyle hizalı bir şekilde görünmesini özellikle açımızdan istedim. Şimdi şuradaki spotları alarak şu 3 spotu alalım bakalım. Şöyle şöylece alıp Shift ile şuraya kopyalayalım. Tabii şurası biraz yüksek olduğu için doğal olarak burada da yüksek kaldı.
Evet. Spotların yeri iyi. Bakalım kamera açısından durumları nasıl görünme noktasında. Şöyle şuraya getirelim bakalım. Bir kamera açısına bakalım şimdi de. Evet, yerleri fena görünmüyor arkadaşlar.